Merhabalar. Bugün sizler için Japon edebiyatından bir kitabı tanıtmaya çalışacağım ve kitapla ilgili düşüncelerimi sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Kitabımızın adı Bir Maskenin İtirafları. 2010 yılında Can Yayınları tarafından ilk baskısı yapılmış. Ama esasında dünya edebiyatı tarafından çok eskiden beri bilinen bir kitap. Yani 1949 yılında ilk kez Japonca'da orijinal dilinde baskısını yapmış bir kitap. Daha sonra tabii yazarı popüler kılıyor. Bu kitap bayağı yazarın tanınmasını sağlıyor. Ve 1958 yılında İngilizceye bile çevriliyor. Yani bu kadar erken şekilde dünya edebiyatına katılmış bir roman. Neden 2010 yılına kadar Türkçe'ye çevrilmemiş ve Türkiye'de yayınlanmamış? Orası biraz enteresan geldi bana. Kitabın yazarı Yukio Mişima. Yukio Mişima. Gerçek adı Yukio Mişima değil. Bu onun takma adı. Yazarlık adı. Gerçek adı Kimitake Hiraoka. Kimitake Hiraoka. Japon isimlerini telaffuz etmekte biraz zorlanıyorum. O yüzden kusuruma bakmazsınız umarım. Yukio Mişima'yı bir yazar olarak edebiyat alemine tanıtan kitap Bir Maskenin İtirafları olmuş. Ben de Uzak Doğu edebiyatından da biraz okuma yapmak niyetim vardı zaten. Kitabın adı da ilginç geldi. Kitabı önceden araştırmadan okudum. Ben daha aslında böyle Japon edebiyatında veya Uzak Doğu edebiyatında şey bekliyordum. Böyle kurguya dayalı bir şey bekliyordum ama bu yarı otobiyografik bir kitap çıktı. Yani yazar Yukio Mişima'nın kendi öz yaşamından esinlenerek yazmış olduğu bir roman. Yarı otobiyografik olmasının nedeni şu: bütün unsurlar tıpatıp aynı değil, işte bir takım isimler falan değişik.
Mesela Bir Maskenin İtirafları romanının baş kahramanının ismi Ko-chan. Ko-chan, Yukio Mişima'nın gerçek adı olan Kimitake'nin hani çocuklar için bazı isimleri çocuksulaştırarak söyleriz ya, Mehmet için Memoş deriz falan. Onun gibi düşünmek lazım. Kimitake'ni küçültüyorsunuz. O zaman Koçan oluyor yani. Böyle bir takım benzerlikler, göndermeler yapmış kitapta. Kendi hayat hikayesinin olduğu bilinsin diye. Tıpkı yazarın gerçek hayatında olduğu gibi kitabın baş kahramanının başından geçen çocukluk, gençlik dönemini görüyoruz. Ve yani şimdi aslında şöyle söylemem gerekirdi. Şimdi mesela yazar kendi gerçek hayatındaki safhaları, yaşadığı şeyleri kitaba sırasıyla yansıtmış. Biz onun Koçan'ın başından, Koçan adlı roman kahramanının başından geçen o yaşam öyküsü olarak görüyoruz. Mesela aradaki benzerlikler. Koçan doğduktan kısa bir süre sonra, bir ay sonra annesi ve babasından ayrılıyor ve büyük annesi yani babaannesi tarafından büyütülüyor. Babaannesi kendi odasına aldırıyor çocuğu ve orada kendi aristokratik yani eski feodal Japonya'ya özgü değerleri de yükleyerek çocuğu yetiştiriyor. Mesela şöyle de bir şey var. Mesela Ko-chan aynı zamanda doğuştan tıpkı şey gibi, Mişima gibi bünye olarak zayıf bir bünyeyle doğuyor. Yani hastalıklara yatkın, fiziksel olarak direnci düşük bir bünyeyle doğuyor. Tabii büyük annesi de onun işte diğer çocuklarla sosyalleşmesini, spor yapmasını, işte gün ışığında aşırı durmasını falan yasaklıyor. Yani çocuğu daha çok izole bir ortamda büyütüyor. Zaten de aristokratik değerlere sahip ya babaannesi, çocuğu her kesimden, her insandan muhatap olmasın diye <clears throat> daha da izole yetiştiriyor. Bunlar tabii çocuğun kendi yaşıt çocuklarıyla birlikte yetişip normları, toplumsal normları onlardan öğrenmesini de biraz etkiliyor. Bir nevi o toplumsal normlara küçük yaştan itibaren maruz kalmıyor çocuk. İzole olarak büyüyor. Ve genelde büyük annesi, işte kız kuzenleri, evin hizmetçileri, işte bunlar arasında ilk 12 yılında genelde bunlar arasında büyüyor. Tabii okul haricinde yani. Okula 6 yaşında falan başlıyor Mişima. Koçan'ın biz ilkokul dönemini pek görmüyoruz kitapta. Ama ortaokuldan itibaren görmeye başlıyoruz. Ve de ya ilkokulunu da görüyoruz. Ama çok az. İlkokul kısmına çok pek değinmiyor yani. O dönemin nasıl geçtiğiyle ilgili fazla ayrıntıya, detaya girilmiyor. Daha çok biz kitapta ortaokuldan itibaren, yani mesela ilk ergenlik dönemi, ilk gençlik dönemi, bu bölümleri daha çok işlemiş romanda. Çünkü zaten kitabın bağlanacağı nokta eşcinsellik olduğu için, yani esasında üstü örtülen, gizli yaşanılan eşcinselliği işleyen bir roman olduğu için bize işte ergenlikle başlayan dönemden sonrası daha yoğun olarak verilmiş. Yoksa aslında yazar üst sınıftan bir Japon aileye mensup olduğu için ve o dönem Japonya'sında tabii militarist bir Japonya'dan bahsediyoruz. Üst sınıftan ailelerin çocukları iyi eğitim alıyorlar. Ve erken yaşlardan itibaren de okula veriliyorlar zaten. Mişima'nın kendi gerçek hayatında 6 yaşında ilkokula başladığını biliyoruz. Muhtemelen Koçan da o yaşlarda ilkokula başlamış olmalıdır. Ama 12 yaşına kadar nedense babaannesinin yanında kalıyor ve roman kahramanı da yani babaannesinin yanında kalıyor ve daha sonra annesi ve babasıyla ve diğer kardeşleriyle aynı haneye taşınıyor. Öyle diyelim. Ve bu tuhaflıklar, yani bu yetiştirme esnasındaki tuhaflıklar, işte sağlığıyla ilgili onu toplumsal izolasyona sürükleyen nedenler vesaire falan çocuğun zaten gelişim döneminde, yani ilk gelişim döneminde belki de çocuğun cinsel yöneliminin bu şekilde olmasında etkili olmuş mudur, olmamış mıdır? Burası ayrı bir tartışma konusu.
Ama şu var, mesela biz Ko-chan'ın, yani romandaki kahramanın ilk cinsel duygulanımlarından başlayarak biz hep şunu görüyoruz. Ko-chan hiçbir zaman female, yani nasıl diyelim buna, dişiye özgü, kadınsı şeylerden tahrik olan, özelliklerden tahrik olan bir çocuk olmuyor. Hep kaslı, güçlü, kendi yaşıtı çocuklardan veya yaş çevresindeki çocuklardan veya erkeklerden etkilenen bir çocuk oluyor. Yani ilk cinsel duygulanımlarını da genelde bu yönde yaşıyor. Hatta roman ilerledikçe biz şunu da görüyoruz. Mesela mastürbasyon dönemine girdiğinde genelde mastürbasyon yaparken hep yine objesi, yani şey olarak mental objesi hep erkekler oluyor. Veya erkek bedenine özgü özellikler oluyor. Ve tabii bu durum bir çelişki yaratıyor gençlik döneminde çocuğun, Koçan'ın hayatını kurması aşamasında. O dönemin Japon değerleri tabii ki böyle bir eşcinselliği onaylayacak, bunun rahatça yaşanmasına aldırmayacak bir durumda değil. Militarist ve emperyalist bir Japonya İmparatorluğu'nun olduğu dönemden bahsediyoruz. Toplumca övülen, yükseltilen değerler arasında değil eşcinsellerin özgürce duygularını yaşayabilmesi. Bu Japon yani bu döneminde kabul edilebilir bir durum değil. Dolayısıyla Koçan da bütün bu eşcinsel duygularını gizliyor. Gizlemekle kalmıyor sadece. Tam tersi bir rol oynamaya çalışıyor. Yani kendisini diğer sınıfındaki erkek arkadaşlarıyla zamanla tabii bir çevre ediniyor bu. İlerliyor, liseye geliyor, üniversiteye geliyor, bir arkadaş çevresine giriyor vesaire. O arkadaş çevrelerinde gördüğü, normal, sağlıklı kabul ettiği kendi kafasına göre Erkek çocukların, delikanlıların, gençlerin davranışlarını, onların şakalarını, onların dünyaya bakışlarını, onların işte kadınlarla ilgili düşüncelerini, davranışlarını taklit etmeye başlıyor. Yani bir nevi bir maske ediniyor. İşte zaten kitabın adına ilham veren şey de bu. Tabii bu durum ama kendi içinde bir çatışmanın sürmesine engel olmuyor. Bir yandan kendisinde bir yanlışlık olduğunu, bir sapkınlık olduğunu düşünüyor. Ama öte yandan cinsel dürtülerini başka şekilde tatmin etmesinin bir yolu yok. Dolayısıyla da sürekli bu durum aslında kendi içinde kendisine işkence eden bir duruma bürünüyor. Yani artık kendi kendine işkence çeken bir insan gibi oluyor içsel olarak, ama dışarıda normal görünmek için elinden gelen çabayı gösteriyor. Ve de hatta bir Sonoko adlı bir kızın kendisine aşık olmasını bir nevi çanak tutuyor. Yani engellemiyor. Kız Ko-chan'a aşık olduktan sonra tabii evlenme ihtimalleri doğunca bu sefer Ko-chan bu ilişkiden kaçıyor. Burada da bir suçluluk duygusuna da düşüyor aynı zamanda. İşte iç çatışmalar sürekli değişik boyutlar kazanarak gelişiyor. En sonunda bir genel ev tecrübesi yaşıyor Ko-chan ve orada yaşadığı başarısızlık sonucunda yani kadın bedeninin kendisini tahrik edememesi ve cinsel olarak harekete geçirememesini %100 yaşadıktan sonra kendi içinde ikna oluyor kendisinin eşcinsel olduğuna. Ve artık kendi içindeki problem halloluyor. Bu sefer ne oluyor? Yani dışarıda bir maske, içeride ayrı bir insan. İkiye bölünüyor yani. Fakat o dönemde artık Japon İmparatorluğu falan kalmıyor tabii ki. İkinci Dünya Savaşı geçiyor, bitiyor. Yeni Japonya inşa ediliyor vesaire falan. Ama toplum olarak tabii hala muhafazakar değerler ön planda ve zaten Ko-chan da yüksek sınıflardan gelen bir insan olduğu için öyle dilediği gibi eşcinselliğini sergileyebilecek bir insan değil. Hala o çerçevenin içine sıkışıp kalıyor. Yani bu roman neyin romanı? Bu roman içsel çatışmaları olan bir insanın romanı. Bir insanın kendi içinde kendisiyle kavgasının romanı. İradeyle bedenin savaşı arasında, iradeyle bedenin birbiriyle savaşını anlatan bir roman diyebiliriz. Ayrıca yazarlıkla ilgili de şunu söylerim. Yani Yukio Mişima seçtiği konu itibariyle tabii ki 1948'de bunları yazmak kolay mevzu değil. Ama yani özellikle de Japon kültüründen gelip yazmak kolay değil. Ama bir de şu var. Anlatım yeteneği. Yani mesela kullandığı benzetmeler, yaşadığı duygusal yıkımı, içsel kavgayı, ondan sonra ya da hissini, bir hissi, bir duyguyu anlatmak için kullandığı kelimeler, zengin kelimeler, yani birçok kelimeyi kullanabilmesi yanında bir de benzetmeleri, yani metaforları çok güzel kullanıyor. Yaratıcı metaforları var. Dolayısıyla ben yazarlık olarak da 10 numara veriyorum yani. Güzel bir kitap. Ama şu soruyu yanıtlıyor mu? Eşcinsel doğulur mu? Eşcinsel olunur mu? Bu kitaptan yola çıkarak bence %100 yanıt verilemez. Ama doğarken de yani bilemiyorum yani şartlar çok küçük yaştan itibaren insanlar belli şartlar empoze edilirse onların karakterlerinin değişebileceğine ben nedense düşünüyorum yani. Yani mesela bu nasıl olduğunu bilmiyoruz ama bilmiyorum yani. Amerika'da mesela eşcinselleri tedavi ettiğini ileri süren rahip mi diyelim onlara ya da bir halk doktoru mu diyelim onlara, nasıl diyelim? Böyle insanlar var. Gerçekten bunu tedavi edebiliyorlar mı? Böyle bir şey gerçek mi? Hiç bilmiyorum. Hiç araştırmadım. Konuyla ilgili bilgim yok. Ama bu iddialar var. Belki de eşcinsellikle ilgili kesinlikle doğuştan eşcinsel olabilecek insanların olduğuna da inanıyorum. Yani buna da itiraz etmiyorum. Bunun doğal bir durum olabileceğine de itiraz etmiyorum. Ama en azından mesela zayıf eşcinsel yönelimlerle doğan birinin uygun bir ortamda yetiştiğinde mesela cinsel yöneliminin hetero olabileceğini düşünüyorum yani. Ben böyle de bir fikrim var yani. Kafamda ikna oluyorum buna.
Evet, bugünkü videom bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkürler. Konuyla ilgili yorumlarınızı <laughs> yaparsanız videonun altına tartışırız. Teşekkürler.